Herkese merhaba. Bugün Procreate ile ilgili 5 ipucu vereceğim. Tabii bir sürü ipucu var ama ben bugün 5 tanesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk vereceğim ipucu aslında şu. Bazen eskiz yaparken böyle net çizgilerimizin olmasını istiyoruz. Şuralardaki işte bozulmalar ya da elimiz tam olarak istediğimiz netlikte bir çizim yapamadığı zaman bunu fırçayla düzeltmemiz mümkün. Bu ilk tüyomuz ve bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce kullandığımız kalemi, ben 6B kalem kullanıyorum eskiz atarken. Bunu çoğaltıyorum çünkü üzerinde düzenleme yapacağım için orijinal kalemi kaybetmek istemiyorum. Bunun üzerine tıklıyorum ve buradan dengelemeye giriyorum. Burada miktar kısmını maksimum yapıyorum. Bu da bana şu netliği veriyor. Yani ben çizim yaparken daha sonra geliyor çizdiğim çizgi. İsterseniz burada dengeleme miktarını da arttırabilirsiniz. Bu da şunu yapıyor. Daha gittiğim yerlerde daha, daha net çıkarıyor çizgimi. Yani şöyle. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bunu azaltabilirsiniz ya da böyle %10 civarlarında falan, %10-20 civarlarında kalabilir. Daha net çizgiler atmak için. Burada daha pürüzsüz olduğunu görüyorum. Bu ilk ipucumdu. İkinci ipucum ise resimden palet oluşturmak. Öncelikle burada yukarıda bir 3 tane noktam var. Bu 3 noktadan Split View olana tıklıyorum ve bu çizimi bir kenara atıyorum. Sonra da Safari'ye giriyorum. Safari'de bulduğum bir resmi palet kısmına atacağım. Burada böyle ben coffee shop yazdım. Çünkü onların renk tonunu böyle daha çok seviyorum fotoğraf olarak. Ya da bu çektiğiniz bir fotoğraf da olabilir. İlla hani Google üzerinden aramak zorunda değilsiniz. Diyelim ki ben burada bir tane fotoğrafı çok beğendim. Bu olsun. İçerisinde ya da şöyle bir şey olsun. İçerisinde maviler var, kahverengi tonları var. Yan yana sayfaları açtım yukarıdaki 3 noktadan. Buradan paletleri açıyorum. Burada paletler kısmına tıklıyorum. Buradan fotoğrafımı tutuyorum ve en üste aktarıyorum. Bana içerisinde bulduğu 30 tane rengi damlalık aracıyla seçip elimin altına hazır şekilde getiriyor. Şunu ummayın, onu söylemem gerekiyor. Buradaki bütün tonları elde etmiyor tabii ki. Burada bulabildiği 30 tane ana rengi elde ediyor. Ha, içinize sinmiyorsa bunu tekrardan bunun üzerine aktarıp elinizle seçebilirsiniz. Bir tane daha atalım. Hatta şu olsun. Buradan tutuyorum ve en üste atıyorum. Renk paletim hazır. Buradaki pembeleri almış, işte yeşil tonlarını almış, biraz da kahverengilikler var. Gelelim üçüncü ipucuya. Klasör nasıl oluşturacağım?
Diyelim ki yaptığınız çizimleri burada aynı bu şekilde klasör klasör oluşturmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey şu. Seçe basıyoruz. 1, 2, 3, 4, kaç tane resim seçiyorsanız 5, 6, 10. Yığına tıklıyorsunuz ve bunları otomatik olarak bir yığın haline getiriyor. Üzerine bastığınız zaman buradan ismini değiştirebilirsiniz. Geri almak istiyorsanız da iki parmağınızla, burada geri alma özelliği yok, onu söylemem gerekiyor. Buradan tekrardan şu şekilde seçip tutuyorum. Geri gidiyorum ve şu kısma bırakıyorum. Otomatik olarak bütün dosyaları da düz bir şekilde bir önceki klasör bölmesine, yani buraya bir klasör olarak düşünürsek buraya geri atıyor. Gelelim dördüncü ipucumuza. Şimdi tekrardan çizimimi açıyorum. Bu resmi çizerken, yani resmimizi yaparken bir referans fotoğrafımız olsun istiyor olabiliriz. O zaman da şunu yapacağız. Ayarlara giriyoruz. Burada ekle, kanvas ve paylaş seçenekleri var. Kanvas'a tıklayıp referansı tıklıyoruz. Buradan ister kanvas üzerinde herhangi bir yeri referans alabiliriz. İster bir fotoğrafı içe aktarabiliriz. İsterseniz de yüzünüzü referans alıp çizim yapabilirsiniz. Gelelim 5. ipucumuza. Son ipucunda aslında doku atmak üzerine vereceğim. Doku atarken, yani bu fırçayla bir doku atmaktan bahsetmiyorum. Bir görseli doku olarak resmimize atmaktan bahsediyorum. Yine internet üzerinde bir sürü web site var. Bunlardan bir tanesi Freepik. Freepik üzerinde ücretsiz bir sürü doku var. Tekstür yazdığınız zaman işte kağıt dokuları, mermer dokuları, daha pürüzlü dokular, kumaş dokuları gibi ücretsiz bulabileceğiniz bir sürü size sunulan fotoğraflar var. İsterseniz kendiniz de çekebilirsiniz. Şu turuncu ve taç olan işaretli olanlar haricinde onlar ücretli çünkü. Diğerlerini indirip üzerine tıklayıp indir deyip burada orijinal şekilde indirip daha sonrasında Procreate'e girdiğiniz zaman tabi en üst katmana ayarlar kısmından ekle, dosya ekle ve en son indirilen White Paper Texture yazanı tıklıyorum ve bu sayfamın üzerine atıyorum. Bunu da böyle büyütüp, tabii ki çok büyütürseniz piksellenme ve bulanıklaşma yapabilir. Bunu kanvasımın üzerine attım. Şu an ne yapacağım? N işaretinden, yani şuradaki modlardan doğrusal yanık yapıp şöyle biraz opaklığını kıstığım zaman farkındaysanız o kağıdın kıvrımlı dokusu kanvasımın üzerine geçmiş oluyor. Son ipucum da bu şekildeydi. Böyle ipuçları paylaşmaya devam edeceğim. Beni takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.